Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Çünkü piyasayı kapattık. 9 Haziran 2023 itibariyle Borsa İstanbul'u rahat rahat bir değerlendirelim. Güzel bir haftayı geride bıraktık diyebiliriz. Tabii ne kadar güzel. Yani bildiğiniz gibi zamlar havada uçuşmaya başladı. Vergiler artırılmaya başladı. Bunlar daha henüz başlangıçlar. Ama endeks tarafına baktığımızda 5626 puan seviyesinden çok güzel bir kapanış geldi. Ve yine aşırı yükselmiş bir piyasa olarak da ikinci hafta kapanışında beraberinde takip ediyoruz. Değerli dostlarım, bu videoda sizlere yine tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı zirve rakamlarını tarih vererek paylaşacağım. Hem dolar bazında hem TL bazında Borsa İstanbul'da rahat olmanız gerektiği aşikar. Grafikte de görüyorsunuz. Borsa İstanbul'u yükselen kanal, yükselen trend içerisinde eğer ben takip etmek istiyorum, endeksin genel görüntüsü bana bir haritayı versin diyor iseniz buyurun. Gördüğünüz gibi bu tarihe de bakıldığında 2021'in 9. ayında başlayan rally geçerliliğini devam ettiriyor. 1300-1200 puanlardan başlayan gördüğünüz gibi yükseliş hareketi bir kanalda ikiye bölüyor kesik çizgiyle. Burayı da destek direnç kabul ediyor. Kanalın alt ve üst bantlarında tepe ve dip seviyeleri olarak takip ediyoruz. Şu anda önümüzdeki direnç seviyesi 5980'ler, kabaca 6000 puan seviyesi olarak karşımızda görülüyor. Bu noktaları her denediğinde yukarı yönlü zaten kırılım gelmiş görüldüğü gibi. Sadece şu noktada bir düzeltme gelmiş. Burada bu düzeltmenin eğer gelebilme ihtimalini ben kestirmek istiyorum diyor iseniz hata yapıyorsunuz. Eğer ben buradaki düzeltmeden kaynaklı alsat yapacağım, işte elimdeki lot sayısını onu bunu artıracağım mantığıyla ilerlemek çok yanlış bence. Sadece vadeyi 1-2 ay daha uzatmakta fayda var. Riske gerek yok arkadaşlar. Benim hissem gitmiyor. Ben bunu aldım, onu aldım, şunu aldım. Elinki gidiyor, o gidiyor, bu gidiyor. Benimki niye gitmiyor demeyeceksin. Sırası gelen gidecek. Yani gitmeyecek olan hisse yok. Endekste bu yaz sonuna kadar hatta kalmayacak gibi duruyor bu fiyatlama eğer böyle giderse. Detaylarına da birazdan değineceğim. TL bazında 8400 puan seviyesi önemli. Tabii 7000'lere doğru kar realizelerinin biraz günlük ve hafta içi bazda sert olması beklenebilir ama 8400'ler kanalın üst bandı. Bu yaz ayı için arkadaşlar Temmuz Ağustos ayları için geçerli. Kanalın üstüne hareket beklenir mi? Olur ise, yani burada şu an bunu konuşmak çok erken. Olur ya bir sürpriz olur, bir para girişi, bir yatırımcı girişi aşırı şekilde bu desteklenir. Mükemmel olur. Yani 10.000 ve üzerine doğru gideriz. Ama şu an için bunları konuşmayalım. Gerek yok.
Dolar bazında da ilk etapta 385 dolar seviyesini takip edeceğiz. Sonrasında 500 dolara doğru hareketlerimiz arkadaşlar beraberinde gelecek. 8400 puan seviyesinin üzerinde bir beklentimiz var mı? Var tabii. 9000 puan seviyelerine doğru, hatta 9000'lerin bir tık daha üzerini yıl sonuna kadar bize getirttirebilirler. Kabaca buna 8500-9000'ler yıl sonuna doğru diğer isek bizim için iyi olur. Şimdi yıl sonuna 5250-5750'ler anca gelir deniliyordu. Şimdi bunu da o 3 harfli aracı kurumları var ya, hani böyle kafasında saçı olmayanlar, artık öyle söyleyeyim. Bu adamlar söylüyordu bunları. Siz bu adamlara tapıyordunuz. İşte videoların altında yorumlar yapıyordunuz. Ağam paşam çekiyordunuz bunlara. Bugün 5626 puan seviyesi. Haftaya 6000 puan seviyesi. Çok sürpriz bir durum olmadığı sürece ki beklemiyorum. Ve buradan da tek bir lot vermem. İmkan oldukça da her geri çekildiğinde durum olduğu sürece eklemeye devam. Yani 8000 puanlara doğru, 8000 8300'lere doğru almaya devam. Benim stratejim bu. Bu kanal geçerliliğini devam ettirdiği sürece uzun vadede burası ucuz. Borsa İstanbul ne zaman çöker? Bankalara eğer yatırım yaparsak ne olur? Arkadaşlar %15, hadi en babası %20 faizi seviyelere getirmeleri piyasada bir dengesizlik oluşturmaz. Yani borsa tarafında bir sıkıntı oluşturmaz. Bankalarda da oluşturmaz. Ama işte BOFA mesela analiz paylaşıyor. Yabancı kurumlar analiz paylaşıyor. İşte faizler %40 seviyesine gelmez ise, işte o olmazsa kur 25'in üzerinde dengelenmez ise ben yatırımcıyı buraya getirmem gibi tehditler savruluyor. Böyle bir dünya yok. Yani böyle bir ucuzluk da yok zaten dünyada. Böyle bir ucuz banka fiyat kazanç oranı da yok zaten. O yüzden bunlar istediği analizleri yapsınlar. Mecbur gelecekler arkadaşlar. Bakın bunu unutmayın ve şimdiden de söylüyorum. Gelecekler. Gelmeme gibi bir lüksleri yok. Bu ucuzluğu başka yerde zaten bulamazlar. Mehmet Şimşek görevi devraldı. Merkez Bankası Başkanı da bugün görevine başladı. Devir teslim de yapıldı basına kapalı bir şekilde. Tabii resimler vesaire paylaşıldı ama eski başkan Şahap Bey de Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun başına atandı. Bu da ne anlama geliyor? Yine Erdoğan'ın kontrolünde bir Merkez Bankası olacak ve sert faizler olmayacak. Farklı faiz sistemleri devrede olabilir mi? Yani geçmiş yıllarda olduğu gibi, işte Erdem Bey'in zamanında olduğu gibi tabelada %15 ortalama, Arka taraftan mevduatlar %50'lere 2-3 aylık sürede getirilir. Burada da KKM tarafı çözdürülür mü? Gidişat zaten bunu gösteriyor. Yani bunu okumamanın anlamı yok ki zaten Borsa İstanbul'un fiyatlaması da bu. Yani şu andaki endeksin rallisine baktığımızda endeks ne Mehmet Şimşek'e bu kadar fiyatlar. Tamam, bu isimleri satın aldı ama ne de Gaye Hanım'ı. Burada önemli olan faiz politikası ve eski başkanın BDDK'nın başına atanarak genel yol haritasının ne şekilde ilerleyeceği ve önümüze ne şekilde bir harita sunulacağı, memleketin resesyona girip girmeyeceğine dair endişeler de zaten burada arkadaşlar hepsi fiyatlanıyor. Biraz sadece saksıyı çalıştırmakta ve mantık düşünmekte fayda var. Şimdi şu deniliyor ya, kur 25'te mi, 26'da mı, 27'de mi? Ya bugün 25 en az artık kabul görmüş gördüğümüz kadarıyla. 28 isteniyor. Sen bunun ortalamasını al. 26'larda malı teslim et git. Yani 25'lerde zaten teslim etmeye başla. Risk almanın gereği yok. Bu adamlar zaten faizi aşırı sert olmamakla birlikte artıracak. Görünen bu. Eğer sert artıracak olsaydı zaten Mehmet Şimşek görevde çok fazla kalamazdı. Borsa İstanbul'da böyle bir rally hareketine girişemezdi. Ve BDDK'nın başına da Şahap Bey'i getirmezlerdi asla. Şimdi önümüzdeki hafta tabii banka müdürleriyle yeni ekonomi profesörümüzün geminin kaptanının bir toplantısı olacak. Yine önümüzdeki hafta asgari ücret tespit komisyonu toplanacak 13 Haziran'da. Haber akışlarını takip edeceğiz ve 22 Haziran'da da ilk para politika kurulu kararında ilk karar verilecek. İlk faiz artırımı muhtemelen yapılacak. Piyasanın zıttına giden bir hareket olmadığı için normalde borsa faiz artırımını sevmez. Yani faizi sevmez ama piyasa normallerine döndüğümüz için arkadaşlar piyasa bunu olumlu karşılıyor ve ucuzuz, yani ucuz kaldık. Dolar yukarı doğru arttığı için, kur arttığı için döviz bazında da kağıtlarımız bedava oldu. Dünyanın neresinde böyle bir ucuzluk var? Yani biri de bana desin ki ya şurası buradan daha ucuz. O yüzden bu arkadaşlar gelecekler buraya. Yani içeriden parayı yurt dışına kaçıran ve yabancı bankalar üzerinden ülkeye tekrardan giriş yapacaklar. Biz buna da yabancı sermaye diyoruz ağırlıklı olarak. Yoksa elin Hans'ı, Tommy'si, osu, busu, Natalisi yani gelip buraya işte ben ülkeye geliyorum, paramı da getiriyorum, size TL'ye çeviriyorum, hisse senedi alıyorum demiyor arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Tamam, İlla ki o taraftan gelen büyük yatırımcılar da var ama ağırlık olarak bizim içerideki şark kurnazlarımız var ya, para babalarımız, büyük holding şirket sahiplerimiz. Yani bunlar ülkedeki Piyasa koşullarına güvenmeyerek ya da kendilerince piyasaya ayar vermek maksadıyla yıllar yılı bu dövizlerini, bu getirilerini yurt dışına kaçırdılar. Yani İsviçre bankalarına, oraya buraya. Şimdi ne olacak? Bunları tekrardan yabancı kurumlar üzerinden, yabancı bankalar üzerinden de ülkeye giriş yapacaklar. Biz de buna yabancı girişi diyoruz arkadaşlar. İşin bütün özeti bu. Yani artık böyle goy goya vuracağız yani anlaşılması için. Moral bozmaya gerek yok. Moral bozulacak tek bir durum var burada. Evet, 21 senedir mevcut hükümet bizi yönetiyor, ülkemizi yönetiyor. Öyle ya da böyle, beğenirsiniz beğenmezsiniz. Bir 5 yıl daha yönetecek. Ve 21 yıldır görmediğimiz bir düzene giriyoruz. Bunu da not alın. Kemer sıkma bunun en basit, en tabir anlatımı. Bütün harcamalarınızı, özellikle küçük ve orta ölçekteki vatandaşa söylüyorum. Yani alt taban ve orta direk olarak nitelendirdiğimiz var ya. Bu kesim çok ciddi anlamda zorlanacak. Eğer bu kesim işte krediyle enflasyonist şartlara işte güvenip ev, otomobil, ekstra borç, ev eşyasını yenilediyse, onu yaptı, bunu yaptıysa zora girecek. Yani bunları ödeyemeyecek hale gelecek. Şimdi asgari ücret tespit komisyonunda ne görüşülecek mesela en basitinden? Refah payı verilecek mi, verilmeyecek mi? Ve bunlar torba yasada olacağı söyleniyor. Şimdi önümüzdeki hafta meclis açılıyor. 15 Temmuz'da tatil. Torba yasa görüşmeleri olacak, tartışmalar olacak. Burada Mehmet Şimşek buna ne diyecek? Mehmet Şimşek bildiğiniz gibi yumruğu sıktı, bekliyor şimdi adam. Yani diyor ki madem beni buraya bir getirdiniz diyor, beni kabul ettiniz diyor. Ben de diyor bu yumruğu sıkarım diyor, masaya vururum diyor. Yani eğer yaz süreci çok fazla zorlaştırmadan bu işi bitireceğiz diyor. Herkes bütün kemerleri sıkacak, bütün tedbirlerini alacak, harcamalarını kısacak. Öyle çok aşırı bir şekilde hem asgari ücrete bakıldığında hem memur maaşlarına bakıldığında dolar bazında bir uçuk seviye olmayacak. Biz dolar bazında <clears throat> pardon, biz dolar bazında 300-350 dolar diyoruz ama arkadaşlar asgari ücretin ortalama beklentisini 300 doların da altında bir tık gösterebilirler. Yani olabilir. Bu ihtimalleri değerlendirelim. Şu an 11.500 dillendiriliyor. Ya olursa size iyi gibi gelebilir. Ama emin olun fazlasını daha çok vereceksiniz. Benim temennim 10-10,5 arasında bir rakam arkadaşlar olmasıdır. Yani piyasa normalleri de zaten bunu gerektirir. Yanlış anlamayın, istemediğimden değil. Keşke 30 bin lira asgari ücret alsanız da enflasyon tek hanelerde olsa, ama yok öyle bir dünya. Bugün aldığınız her 500 bin lira fazla zam fazlasıyla size zaten çıkacak.
Bunları da unutmayalım. Yani genel görüntü işte bunları hep değerlendiriyoruz ama Borsa İstanbul'da pozitif arkadaşlar. Bu saatten sonra öyle bir çöküş möküş olayı yok. Çökecek olsa zaten 4300'lerin 4200'lerin altına inerdik. Ve buralarda da sesimi çok fazla yükselttim ben bu seviyelerde. Buradan teslim olunmaz diye. Gördüğümüz kadarıyla da haklı çıktık. Ve bu haklı çıkmanın da memnuniyetini yaşıyorum şu aralar. Bir süre daha ben <laughs> yaşayacağımı düşünüyorum bu memnuniyeti. Ve sizlerden destek istiyorum arkadaşlar. Kanalımızı takip edin. Bildirim seslerini ara sıra kontrol edin. Videolarımızı beğenin, paylaşın. Hisse bazlı da sakin olun. Benim hissem gitmiyor. Niye böyle oluyor diye. Bekleyin yani işte o taraf gidiyor ona atlayayım dersin. O taraf kısa vade yükselişini tamamlar, kar realizesine geçer. Sen de bu sefer zarar edersin. Sattığın taraf gider. Bankaları almak mantıklı mı? Yani %15 bir beklentiye ve fazlasına aşırı yüksek sahip değilseniz mantıklı. Olur da %25 gibi bir direkt faiz artırımı olursa %25 seviyelerine beklemiyorum ama bankalar knockout olur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Daha da ucuzlar ama olmaz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan görevde olduğu sürece, hayatta olduğu sürece Allah uzun ömür versin. Olmaz. Böyle bir dünya yok. Ne sonrasında Gaye Hanım kalır ne de Mehmet Bey kalır zaten. Ama tabii belli de olmaz. Yani şimdi biz böyle konuşuyoruz ama Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tabii tepkilerini de bazen insan ölçemiyor. Umarım çok ters hareketler olmayacak ki gördüğüm kadarıyla resesyona izin verilmemesi adına söylediğim gibi 300-400 en babası 500 puan bir artış ki 500 bile beklemiyorum ama ilk toplantıda %12'lere gelirse iyi olur. Sonrasında 1-2 toplantıda da 3-4 puan daha artırarak %15, %16'lara hatta %18'lere doğru getirilirse yıl sonuna doğru bu işi arkadaşlar zaman içerisinde daha iyi bir konuma getiririz. Tabii şu da belirtilecek enflasyon sunum raporunda beklenen arasında bu da var. Yani önümüzdeki 2 aya, 1 aya, 3 aya, 4 aya, 6 aya ilişkin enflasyon beklentileri de çok önemli olacak. Doğru patika, doğru yol haritası. Tabii sonrasında bir de orta vadeli plan açıklanacak ve piyasa bunun bir an önce açıklanmasını istiyor ve böyle bir baskıya da girdi. Piyasa aynı zamanda bürokrat atamalarının da hızlı bir şekilde yapılmasını istiyor. Çünkü tahammülü yok ve fiyatlamayı da zaten bu yönde yapıyorlar ve hızlı da gerçekleşiyor. Yani bir an önce reaksiyon alınmış durumda. Bizler de böyle sık sık video çekmek zorunda kalıyoruz ki mecburuz buna böyle olduğu sürece. Sizler de dikkatli olun, birlikteliğimizi iyi koruyalım. Hafta sonunda da bol bol görüşeceğiz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.